Esselamu Aleyküm. Allah lafzının lam harfinin kalın mı ince mi okunuşunu neye göre ayarlıyoruz? Bunu göreceğiz bu dersimizde. Allah lafzındaki lam harfini kendinden önceki harfin harekesine bakarak kalın ve ince olarak okuyoruz. Şimdi bakıyorum. Kendinden önceki harfin harekesi üstün veya ötre ise kalın okunur. Bakın kalın kalemin içine yapılmış örnekler. Kendinden önceki harfin harekesi esre ise o zaman da ince okunuyor lam harfi. Örneklerimize bakalım. Allah lafzındaki lam harfinden önceki harfin harekesi üstün. Üstün ise ne demiştim? Kalın okunacak demiştim. Bakın kalemimiz kalın yapılmış. Nasıl söylüyorum? Vallahu, vallahu bu şekilde. Bakıyorum Allah lafzından önceki harfin harekesi üstün. O zaman lam harfini kalın okuyacağım. Minallahi, minallahi bu şekilde. Kendinden önceki harfin harekesi esre ise ince okunacak demiştik. Bakıyorum. B harfinin harekesi esre. O zaman nasıl okuyacağım? Billahi, billahi bu şekilde. Şimdi diğer örneğimizde Allah lafzındaki lamdan önceki harfin harekesi esre. Esre olduğunda ince okuyorduk. Lillahi, lillahi bu şekilde. Bakıyorum Allah lafzından önceki harfin harekesi esre. O zaman diyeceğim ki lam harfini L diye kalın değil, L, L, E, A arası ince okuyacağım. Min indillahi bu şekilde. Dille, dille bu şekilde ince okudum. Evet, birkaç tane de Kur'an-ı Kerim'den göstereyim. Örnek e, pekişsin. Şimdi şurada bir örnek var. Bakın. Burada e, Allah lafzını görüyoruz. Lam'dan önceki harf bakın. Burada esre. O zaman nasıl okuyacağım? İnce. Velillahi bu şekilde. Şuraya bakıyorum. Allah lafzından önceki harfin harekesi üstün. Üstün ve ötre olduğunda kalın okuyordum. Halakallahu Bu şekilde. Kuralımız böyle. Ee, Allah'a emanet olun. Yüklenen videolardan haberdar olmak için biliyorsunuz kanala ücretsiz abone olup bildirimleri açarsanız size e, her video yüklendiğinde bildirim gelecektir. Ee, başka söylemek istediğim, sormak istediklerinizi de yorum kısmında belirtebilirsiniz. Ayrıca Hacer'in Kaleminden Instagram sayfasından da anlaşılmayan veya detaylı e, sormak istediğiniz, takıldığınız yer olursa hanımlara özelden de yardımcı ol- oluyorum. Bu şekilde. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.